Ve yine yurttayız. İstanbullu yeni taksisini seçiyor sayın seyirciler. A Haber muhabiri Cansu Oğuz Tüzün bize oylamaya konan taksileri yanındaki konuğuyla birlikte tanıtacak. Cansu.
Şehre erguvan rengi otobüsleri kazandıran İstanbullular bu kez de yeni taksilerini seçecek. İstanbul Büyükşehir Belediyesi kentteki taksilerin modernleşmesi ve daha konforlu hale gelmesi için bir taksi tasarım yarışması düzenledi ve katılan yüzlerce proje arasından yirmi tanesi seçildi ve bu yirmi tane proje şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin web sitesinden oylamada. Oylama iki gün önce başladı ve yirmi dokuz Haziran'a kadar da devam edecek ve bu süre sonunda en çok oyu alan proje İstanbul'un yeni taksisi olacak. Ee, peki bu yeni taksiler İstanbul'un çehresini nasıl değiştirecek? Neler değiştir, e, neler olacak, neler değişecek İstanbul taksilerinde? Yanımda İstanbul Taksiciler Odası Başkanı Sayın Yahya Ugur var. Hemen ona sormak istiyorum. Evet efendim, bu projeden biraz bize bahsedebilir misiniz?
Şimdi e, bu proje tabii önce çok kapsamlı bir proje. E, bu sadece bir araç seçimi de değil. Bu taksinin nasıl işletileceğini, nasıl en ekonomik şekilde var olacağını, e, bunların da içeren e, ciddi bir e, yarışma. Ama tabii sadece bu bir fikir projesi. Yani burada e, hemen seçilir seçilmez e, İstanbul halkına biz yeni taksileri sunacağız gibi anlaşılmasını istemiyorum. Burada biz İstanbul halkının gönlündeki taksi tipini, taksi hizmetini bir anlamda öğrenmeye çalışıyoruz. Bu öğrendiğimiz e, neticeden, fikirden de bütün kurumlar kendi üzerlerine düşeni e, yapacaklar. Kendilerine ait dersleri çıkartacaklar. Atıyorum otomobil sektörü e, bu anlamda bir otomobil üretecek. Biz e, bu anlamda taksi hizmeti vermeye çalışacağız. E, Devletimizden bu taksilerin taksiciler tarafından rahatlıkla alınabilmesini ve bir an önce hizmete girilmesini sağlamak için Ö T V ve K D V'den muafiyetler isteyeceğiz. Ama e, özetle şunu söyleyebilirim. Bu bir işletim sistemi. Bunun içerisinde call center var. Bunun içerisinde müşteriyle taksi şoförünün çok daha medeni bir şekilde buluşması var. Yani bir sokakta taksi durağı beklerken diğer sokakta taksi müşterileri beklemeyecek. Cep telefonundan derhal e, bulundukları yere taksi gelecek. Şimdi taksici esnafı müşteri sıkıntısı çekiyor. E, kimi zaman da bu tür şikayetler alıyoruz. Taksi bulamıyoruz diyorlar. Oysa farklı yerlerde bekliyorlar. Şimdi bu projenin içerisinde bunlar da var. Bu e, yani ciddi anlamda güzel bir proje.
O zaman sadece görsel olarak tasarım değil, aynı zamanda işlevsel olarak da, değil mi? Yani neler değişecek, işte call center'lar olacak dediğiniz gibi, belki e, navigasyon sistemleri olacak hepsinde.
Belki değil ki kesinlikle var. Bakın şimdi burada e, dört beş kategori var. Bir tanesi taksi durakları. Sayın Başbakanımızın e, Başbakan Taksicilerle Buluşuyor isimli programda açtığı ufuk da çok önemli. Taksi durakları taş durak olmalı dedi Başbakanımız. Biz buradan şunu anladık ve zaten bu bizim Büyükşehir Belediyesi'ne de yazmış olduğumuz önerilerimiz içerisinde var. Taksi olmayan bir şehir düşünemezsiniz. Yani bir şehir planlaması yapıyorsanız taksinin de orada var olması lazım. Burada taş duraklar olursa kırk sene sonra şu filanca taksi durağından sağa dön gibi e, adres bile tarif edilmesi lazım. Bunun navigasyonlara işaretlenmesi lazım. Bunun bir ikonu olması lazım. Nasıl eczanelerde E, hastanelerde H varsa taksi duraklarda da T olması lazım. Tabii bu duraklar taksicinin ihtiyaçlarına da müşterinin de rahatlıkla ulaşabileceği meydanlarda, alanlarda olması lazım. Onun için bu fikir projesi olmasına rağmen çok kapsamlı bir proje. İstanbul'da, İstanbul değişiyor ama e, taksilerde geri kalmayacak inşallah. Yani ben bunu rahatlıkla söylerim. Bizler de taksici esnafı olarak İstanbul'un bu değişiminden kendi üzerimize düşen görevleri e, alıyoruz ve bunları e, süratle yerine getirmeye çalışıyoruz.
Evet. Peki nasıl e, belirlediniz? Seçilen projeler neye göre belirlendi ve ne gibi kriterleri ön planda tuttunuz projeleri belirlerken?
Tabii seçilen projelerin içerisinde neler var? Şimdi bir kere e, tüm araçların bu projelerin içerisinde özürlü rampası var. Yani tekerlekli e, sandalyeli arkadaşlarımız, özürlü vatandaşlarımız kullanabilecekler bunu. Sonra ödeme sistemleri var. Şoförün can güvenliğini ve müşterinin, e, müşterilerimizin rahatını, konforunu e, düzenleyen bir sürü e, uygulama var. Ve çok da hani e, hep anlatılır Londra taksileri, Londra taksileri. Zannediyorum İstanbul taksileri e, Londra taksilerinin de önüne geçecek inşallah. Tabii bu e, bu bir süreç meselesi. Ama hemen bugünden yarına da olmayacak.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Evet, çok teşekkür ediyoruz konuğumuza. Ee, oy vermek isteyenler ve projeleri görmek isteyenler w w w nokta i b b nokta gov nokta t r adresinden hem projeleri görebilir, inceleyebilir hem de oy verebilirler. Böylece İstanbul'un taksilerinin belirlenmesine katkıda bulunabilirler diyoruz ve sözü tekrar stüdyoya bırakıyoruz.
Cansu, teşekkürler sayın seyirciler.